Evet fakir, bugün dönüşüm makinesinde ne olacağımızı tahmin bile edemezsin.
Ne olacakmışız bakalım birader?
Fakir tabii ki de sürpriz kardeşim. Ama var ya efsane olacağız, bir tahmin et bakalım.
Birader siren kafa mı olacağız?
Hayır fakir, tahmin et.
Örümcek adam birader.
Ya hayır fakir ya, tahmin edemiyorsun kardeşim. Neyse birazdan göstereceğim neye dönüşeceğimizi. O arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Aşağıdan önce ben ve kanalıma unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün iki tane makinemiz var. Burada arkadaşlar yani burada dönüşeceğiz arkadaşlar o şeye. Yani bir şeye dönüşeceğiz ama bu sürpriz olacak arkadaşlar. Sürprizi öğrenmek istiyorsanız aşağıdan önce ben ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız sürprizi gösteririm. Evet arkadaşlar, burada tabii ki de hapishane mahkumuna dönüşeceğiz arkadaşlar.
Ne? Ne birader? Hapishane mahkumu dedin? Ya git Allah'ını seversen, hapishaneden mi kaçacağız abicim?
Evet fakir, hem de bütün ailecek. Burada kıyafetlerimiz giyilecek arkadaşlar. Tabii ki de kıyafetlerimizi giydikten sonra hepimiz buraya gireceğiz. Ve buradan ışınlanma şalterini çekeceğiz. Ve arkadaşlar hapishaneye ışınlanacağız. Oradan kaçmaya çalışacağız. Var mısın lan benimle?
Varım ulan seninle birader ama videoyu beğenmezlerse yokum birader.
İyi, videoyu beğenecekler. Sen hiç merak etme kardeşim. O yüzden hemen ben şöyle giriyorum arkadaşlar. Evet fakir, hadi bakalım kardeşim.
Hadi bakalım, hazır mısın lan?
Hazırım fakir, hazırım. Hadi gönder gelsin.
Çekiyorum birader, hazır mısın?
Hazırım fakir, hazırım. Hadi çek.
Tamamdır birader. Hoppa, çektim gitti abicim, iyi misin lan?
Ah fakir, yanıyorum kardeşim. Söndür şu ateşi. Yanıyorum. Allah'ım yarabbim ya. Kardeşim dönüştüm mü lan?
Aa evet. Evet birader, üstünde bir şey var, bir sönersen göreceğim de abicim, sönmedin ki ya, ateş gibi yanıyorsun. Oha birader be.
Harbiden olmuş mu?
Evet birader, vallahi olmuş. Arkadaşlar şuna bakın ya, hapishane mahkumu oldu. <laughs> Arkasında da ne yazıyor? 121 121 yazıyor.
Vay canına. Hadi ailemizi çağır da onları da dönüştüreceğiz. Hep beraber gideceğiz.
Tamamdır birader, hemen geliyorum.
Babacım, babacım ne oluyor dışarıda?
Ya harbiden fakir bir şey mi oldu dışarıda?
Babacım ne oluyor, bir şey söylesenize Fakir abi.
Hadi gelin bakalım. Sizlere sürprizimiz var. Hapishane mahkumu oluyoruz bugün ya.
Ya ne diyorsun fakir, sen ciddi misin?
Vallahi mı Fakir abi? Hapishane mahkum mu olacağız?
Aynen öyle çocuklar. Hapishane mahkum olacağız değil mi fakir?
Aynen öyle kardeşim. Hadi bakalım Arda. Sıra sende oğlum. <laughs> Gir bakalım lan şuraya. Heh, hadi bakalım. Hop bam bam.
Ya fakir ne yapıyorsun sen?
Hadi birader ya, bakalım hemen olmuş mu? Gördüğün gibi artık oğlum bir hapishane mahkumu. Sen de olacaksın Yağmur.
Hayır fakir, ben hapishaneye falan gitmek istemiyorum.
Hayır Yağmur ya, hep beraber gideceğiz hadi. Hadi gel sen de.
Ya of tamam ya.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Tıt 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 tıt. Hazır mısın Yağmur?
Hazırım fakir, hadi artık yap şunu ya.
Tamamdır, yapıyorum. Hoppala. Evet bakalım hemen. Bakıyoruz. Evet birader. Tamamdır, bu da olmuş abicim.
Süpersin fakir.
Ya ama ya hala yanıyorum, bir türlü sönemedim.
Birazdan söneceksin Yağmur, sakin ol.
Heh, söndüm tamamdır. Hadi bakalım fakir, sıra sende o zaman.
Tamamdır, ben de giriyorum. Hop şöyle girdim. Hadi birader yap bakalım şu işi.
Yapıyorum fakir. Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Fakiri şöyle yapıyoruz. Bir tane daha yaptım.
Lan yeter birader, tamam. Oldum oğlum, oldum galiba. Bak bakayım bana bir birader.
Heh, tamamdır fakir. Olmuşsun.
Hadi bakalım babacım, hapishaneden kaçmaya gidiyoruz.
Aynen öyle oğlum. Hadi bakalım hapishaneden kaçmaya gidiyoruz. Şimdi buradaki deliğe herkes giriyor tabii ki de. Arkaya şöyle sıka basa gireceğiz vallahi artık. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Hatta şu Arda'yı da şöyle alalım arkadaşlar. Fakir de şöyle elime alacağım. Ve hadi bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu böyle koydum. Şurayı da kapatıyorum. Tamamdır. 3'e kadar sayıyoruz. Dur. Aa, şarteli çektik. Heh, tamamdır. Şalteri çektiğimize göre 3'e kadar sayabilirsiniz. Gidiyoruz bakalım çocuklar. Hazırsanız gidiyoruz.
Gidelim babacığım. Hadi birader gidelim.
Babacım hadi gidelim.
Hadi bakalım aşkım gidelim.
1, 2, 3 ve 0. Oo, ne oluyor lan, neredeyiz biz?
Birader galiba işe yaradı. Geldik hapishaneye, olamaz.
Babacım hapishaneden kaçabilecek miyiz?
Ya aşkım harbiden.
Sessiz olun lan, sessiz olun. Bu hapishaneden kaçış yok oğlum. Buradan kaçamayacaksınız.
Siz öyle sanın polisler. Siz öyle sanın. Merak etmeyin çocuklar. Buradan kaçmanın bir yolunu bulmamız lazım. Ya bulacağız da yani, hiç merak etmeyin, biliyorsunuz beni, ben çok hapishaneden kaçtım.
Evet aşkım ama bu hapishane gerçekten çok korunaklı bir hapishaneye benziyor.
Evet babacım vallahi öyle benziyor.
Hadi bakalım birader, göreyim seni.
Tamamdır, hiç merak etmeyin. Aa, 3 tane altın mı var arkadaşlar burada, bir saniye. Çürük ya abicim bu ne böyle ya? Çürük et falan var. Ya memur beyler, lütfen bize normal yemek getirin, karnımız aç.
Hayır, yok size yemek falan. Çürük etleri yiyin lan. Bize ne?
Ya birader of ya of, açlıktan ölüyorum.
Babacım ben de acıktım.
Ben de aşkım vallahi çok acıktım ya.
Neyse artık yapacak hiçbir şey yok çocuklar. Biraz aç kalmanız lazım. Evet arkadaşlar, bir tane de beyzbol sopası var, çivili sopa. Bunu niye buraya koydunuz memurlar?
Onu neden oraya koyduk? Zaten sen o demir parmaklıkların ardına çıkamayacağın için o sopayla da o demir parmaklarını kıramazsın. Anladın mı? Oralarda örümcekler falan oluyor. Böcekler falan yatağın altında. Onları öldürebilirsin anca. Ondan koyduk.
Ne yani? Yatağın altında bir sürü örümcek falan mı çıkıyor ya buranın?
Ne sandın oğlum? Orası küflü küflü manyak.
Lan memur bey vallahi çıkartın beni buradan lütfen ya. Bak bunda ben burayı kırarım.
Ha kırarsın kırarsın, hadi oğlum hadi. O elinde kalsın, örümcek görürsen öldürebilirsin diye koyduk. Neyse ver istersen.
Yok birader verme verme, işe yarar.
Babacım verme sakın.
Aynen öyle aşkım, belki bir işe yarar.
Tabii ki de vermeyeceğim be. Ne vereceğim Allah Allah. Elmalar varmış arkadaşlar. Elmalar güzeldir. Elmaları şöyle alalım. Aa, şurada iki tane çubuk var. Şunları şöyle çubuk yapalım. <gasps> Aa, 3 tane altınımız olduğuna göre 2 tane çubuğumuz var. O yüzden kazma yapabiliriz kardeşim.
Aa aklına bin yaşa birader.
Babacım kaçma yaparsak burayı da kırabiliriz.
Evet aşkım harbiden yapabiliriz.
Aynen öyle. Kazma yapacağız arkadaşlar şimdi tabii ki de. Şöyle hop arkadaşlar, bir altın kazmamız oldu. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo fakir. Şimdi ne yapacağız?
Birader burayı kırıp onları gebertmemiz lazım ama bu zor olur birader.
Babacım ne yapacağız?
Aşkım harbiden ya bir şey bul çabuk ya lütfen.
Tamam merak etmeyin, bulacağım. Merak etmeyin çocuklar. Arkadaşlar şuraya şöyle oturayım, şuraya birazcık düşüneyim arkadaşlar.
Hapishanedeyiz gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Aa, memur beyler şu kapıya bir bakar mısınız? Orada biri mi var?
Biri mi var lan orada?
Aa, arkadaşlar döndüklerine göre arkalarını hemen şuraya şöyle kırarım. Tamamdır.
Lan geri bas. Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Yakalayın lan şunu, yakalayın. Yakalayın lan şunu. Yakalayın lan şunu, yakalayın. Yakalayın diyorum size. Hey hey.
Allah hadi bakalım seni de şöyle geberttim. Gel lan sen de buraya. Ha gel bakalım buraya. Ha şöyle arkadaşlar şöyle hop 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 tamamdır. Allah arkadaşlar arkadaşlar. Aa, arkadaşlar hadi lan gel buraya diyorum sana. Of tamamdır. İndirebildim ben sonunda. İndirebildim vallahi fakir.
Süpersin birader. Şimdi ne yapacağız birader?
Babacım şimdi ne yapacağız?
Harbiden aşkım ne yapacağız?
Tabii ki de buradan çıkacağız. Burada kamera kayıtları falan var. Şunları da şöyle bir kırmam lazım arkayı. Kır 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 kır. Hadi kırıl lan. Kırıl hadi ya. Arkaya şu kameraları kıralım ki. Hatta kameraları kıramıyoruz galiba ama onun önüne şöyle bir şeyler koyabilirim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi o kameranın önüne onu koydum. Şuraya da arkadaşlar şunu koyarsam tamamdır. Evet buraya da bunun önüne de şunu şöyle koyalım. Hop tamamdır. Hadi bakalım artık kameralar bizi görmüyor. Artık buradan gidebiliriz. Şurayı açmam lazım arkadaşlar ama burada şifre var.
Aşkım daha yeni ki polisin üzerinden bir tane kitap düştü sanki.
Evet birader ben de gördüm.
Babacım ben de gördüm.
Ne kitabı bakayım? Aa, burada bir kitap var. 12 12 64 mü? Aynen. 12 bir dakika 12 64. Evet. Oo vallahi çıktık arkadaşlar. Allah burası var ya. Bu ne lan böyle? Arda.
Babacım bu ne böyle? Çok korkuyorum ben burada ya.
Evet oğlum ben de bekle orada beni. Sakın ha ilerleyeyim deme. Tamam mı? Sakın ha. Sakın ha bak. Sakın. Hatta dur ben seni götüreyim bir şöyle koyayım arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan şöyle hop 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 arkadaşlar lava düşmemem lazım. Hop şuradan şöyle atladım Allah.
Babacım ne yapıyorsun sen?
Tamam tamam oğlum merak etme. Tamam merak etme Allah. Allah arkadaşlar ya zor tutundum oğlum.
Vallahi babacım ya. Hadi hadi beni bırak şuraya ya, bırak.
Tamamdır oğlum seni şuraya şimdi bıraktım.
Aşkım yanıyorum ben.
Birader ben de. Birader buraya kadar gelebildik.
Helal size helal tamamdır. Buraya kadar gelmeniz de iyidir. Şimdi benim geri dönmem lazım arkaya. Burası şifreli çünkü sandık da şurada arkadaşlar. O yüzden geri dönmem lazım. Şuradan şuraya şöyle hop bir dakika. Allah tutun şuradan. Tamamdır. Hadi bakalım arkaya şuradan şöyle. Hop şuradan şöyle. Şuradaki sandığı aldım gördüğünüz gibi. Hop buradan böyle gidiyorum. Tamamdır. Hop bir dakika arkadaşlar. Şuradan şuraya tutundum. Tamamdır. Hadi bakalım şifre neymiş bakıyorum. 1 5 15 26 15 26'ymış. Evet arkadaşlar. Hop şuraya şöyle koyduk. Gel Yağmur sen de zıpla.
Tamam aşkım zıplıyorum.
Birader yardım et.
Ne oluyor lan içeride? Tamam geliyorum. Atla Yağmur. Hop şuradan şöyle girdik. Allah bu ne lan böyle?
Teslim olun diyoruz size. Teslim olun.
Hayır birader olmayacağız.
Olmayacağız.
Aynen öyle. Aşkım valla olmayacağız değil mi?
Aynen öyle olmayacağız. Tabii ki de olmayacağız ulan. Şimdi tabletlerden şöyle attım arkadaşlar birine. Şuradan birine daha atayım arkadaşlar. Şuradan bir tanesine daha attık tamamdır. Şimdi arkaya gördüğünüz gibi kameralarını izleyebiliyoruz ama kameraları izlenmiyor arkadaşlar. Neyse hatalı arkadaşlar. O yüzden silahlar var burada. Bu silahları alıyorum. Şimdi arkadaşlar onlarla çatışma vakti. Alın bakalım size ha. İyi miymiş lan böyle? Tamamdır bir dakika arkadaşlar. Şimdi şuradan şuraya şöyle kırıyorum. Oo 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 arkadaşlar. Şurayı kapat kapat kapat. Kapattım arkaya geri. Hop alın lan size. Heh, gelin Bakalım buraya. Gelin gelin gelin. Gel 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 bakalım. Al bakalım sana. Sen de gel. Sen de. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu lan? Alayınızı öldürürüm oğlum.
Helal lan birader, başardın birader, başardın.
Tabii ki de başardım fakir. Sen beni daha tanımamışsın kardeşim vallahi. Benim başaramayacağım bir şey yoktur arkadaşlar, değil mi? Yorumlara yazın. Hadi bakalım gidiyoruz buradan.
Hadi bakalım babacım, gidelim buradan.
Hadi aşkım hadi gidelim ya. Gerçekten gidelim artık, yeter, bıktım ben buradan ya. Şimdi ne yapacağız?
Tabii ki de burada buradaki şeyler olması lazım. Buralarda sandıklar, şifreler olması lazım. Birinci şifre diyor arkadaşlar. Neymiş? 2. Birinci harfimiz 2. 2'ymiş arkadaşlar. Bu kaçıncı şifre? Bu ikinci şifre. 3 nerede arkadaşlar? Hop bu ne? Bu kaçıncı? Bu dördüncü. Üçüncü nerede? Üçüncüyü bulamıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Allah Allah. Üçüncü yok. Bir saniye arkadaşlar. Şu an üçüncüyü arıyorum ama arkadaşlar bulamadım da. Hop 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 şuraları. Anda burada. Tamamdır. Şimdi 1, 2, 5, 6, 7. Yani 26 yok bir dakika. 20, 5, 60 ve 7. 25 67, 25 67 tamamdır. 25 67. Evet arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Şimdi bu lazerleri atlatmamız lazım. Haydi bakalım 25 67.
Hadi birader sen yaparsın hadi.
Hadi babacım yap şurayı.
Tamamdır, merak etmeyin, hemen yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle hop, şuradan şöyle hop, buradan böyle, buradan böyle hop. Arkada ne oluyor lan arkada? Lan fakir oğlum dikkat edin.
Birader elektriğe kapıldım. Allah seni kahretsin birader, tut beni. Tut beni birader, tut.
Tamam tamam, tuttum tuttum, sakin sakin sakin. Allah, çarşı pazar oldu. Ben şuradan bir an önce çıkayım arkadaşlar. Heh, çıktım be. Oh be, kaçtık hapishaneden.
Harbiden birader be, sonunda.
Babacım vallahi elektrik akımına kapıldım.
Ya aşkım ben de ya çok korktum kaçamayacağız diye.
Tabii ki de kaçtık. Ben kaçırdım hepinizi. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sona gelelim. Sizler arkadaşlar video beğensiniz. Ben butonu tıklamayın ve sağda solda iki tane video çıktı arkadaşlar. O iki tane video tıklayın ve diğer de videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Ortadaki butondan kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda solda çıkan iki tane de videoya tıklayın. Onları da izleyin. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.